Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir pubg mobile videosuyla daha karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni modda Kurt Adam modunda oynuyoruz arkadaşlar.
Oğlum indi lan.
Ey maşallah.
Lan adam çatıya indi. Adamlar bizden önce indi valla.
Oo.
O beni içeri attı lan bak la.
Oğlum.
Lan kaç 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 kaç.
Gel
Ulan lan lan.
I need a weapon.
Burada dolu.
Help!
Hadi be.
Abi araya dikkat.
Caner bir saniye, Caner bir saniye.
Kötü oldu ya.
Şu lootta mermi var, onları alayım.
Help! I need a weapon.
Ah be Caner, bir saniye çekil dibimden, mermi alayım dedim daha.
Abi toplasana ya.
Bir çekeyim.
Kurban olayım.
Aa beleşkil.
Nasıl ya?
Marked a location.
Bu tarafta da adam var ha.
Evet.
Abi dedim ya yağmur gibi adam yağdı buraya.
35 saate dolduracak şarjör de ben göreceğim.
Kesin M249 dolduruyordur. Sisi kim attı?
Adama bak, eline pompalı almış, bam bam bam.
O adam saklandı oraya bir yere ya. Yüksek ihtimal.
Vurmaya çalışıyor.
Abi sis atılmış buraya bak ha.
Nerede adam?
Dur hemen bakalım. Kapı açık. Bir de vurun ya.
Head toward this point.
Ben girdim.
Aa.
Dondum. Aa dondum diyecektim, pardon. Başka şey sandım.
Ulan etkinliğe ışınladı bizi.
Ya zaten öyle ki.
Vallahi etkinliğe ışınladı.
Düz devam et, düz devam et, düz devam et.
Oo MG var adamda.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Aga gelin hemen. Hemen gel.
Marked a location.
Bu taraftan olacaklar bak adamlar, dikkat edin.
Sağdan mı gidiyor soldan mı?
Valla bilmiyorum buraları.
Bence sağ bir tık açık ama.
İlk defa oynuyorum.
Yok sağın bir açığı var, bakalım gidelim.
Sağdalar onlar.
Aynen. Bu içerideler. Hoş geldin kardeşim.
İndiler lan.
İçeride. Soldan geldiler.
O ne çık sağdan abi.
Dikkat edin.
Üst kattalar yüksek ihtimalle bir kişi kaldı zaten.
Biz şu an Kızılkale'deyiz değil mi? Aynen.
Evet.
MG almak isteyen gelsin beyler.
Sağdan aldım sesini.
Alır. Nerede abi?
Ya MG alırım.
Ya da Miran abi alsın.
Head toward this point.
Bu taraftan aldım ben sesini. Ama bilmiyorum.
Son bir kişi. Bir 90 alayım ben.
Bu da sağ tarafta bir yerde. Net yer veremem. Tek ayak sesi aldım. Abi şurada saklanıyorsa girersem ölürsem şurada.
5 büyük ihtimalle zaten.
Yok burada değil. Bu çatıda o zaman. Yukarıdan geliyor sesi.
Ya hiç M4 yok değil mi buralarda?
Aynen şuranın çatısında.
Marked a location.
Geldi.
Lan nerede saklanıyorsa mübarek hiç gözükmüyor.
Bot muydu lan bu?
Yo, normal adam Ahmet.
Bot gibi geldi ya. Valla bir pusucuya
Adam tepede.
Siktir.
yakalanacağım da.
Marked a location.
Ben yakaladım adamı.
Nerede?
Abi çatı bu bence ya. Burada da adam var.
Bende scope da yokmuş bu arada.
Çatıda hangi çatı?
Neyle geliyor oğlum bu ya? Sesini alıyorum da Caner sen görebiliyor musun?
Botmuş lan bu. Adam botmuş ya. Vurdum adamı.
Lan bu da mı bot yoksa?
Ya hadi gidelim ya. Bu ne ya?
Botmuş abi. Gidelim.
Şuraya gidelim şuraya. Basalım oraya. Orada adam vardır.
Aha araç geldi lan. Araç geliyor arkadan.
Aa geliyor. Salman lazım peki kenara.
Oo iyi. İki baygın verdim bir daha. Öyle geldiler ki.
Direkt yanına koydum.
İki kişi miymiş sadece?
He.
Ahmet.
Öyle gözüküyor.
Evet abi 6x attım yere Caner.
I got supplies.
Ya 4 var. 4 oynuyorum şu anda. Bakayım şu 4'e bu sezon 4 yine aynı olacak mı?
Abi bir şey diyeyim mi? Hassasiyetler çok iyi olmuş.
Gitmiyor araba şu anda.
Fark ettim. Benzin de çok gidiyor ha.
Baksana dönmüyor bile araba ya.
Yok yok, araba çok kötü şu anda.
Elim terle daha heyecandan. Tepeyi mi alacağız?
Olabilir.
Arabayı biraz daha geri
Çok
Arabayı bir tık daha sağa çekseydiniz
çekseydik.
sıkıntılı bir yer ha.
keşke.
Valla sıkıntılı biraz burası, size söyleyeyim.
Oo önümüzü bir de tutsalar var ya. Bak kaldırmada adamlar var. Şehrinin kaldırması.
Çıkma, hayır hayır hayır, yer belli edersin. Şu an değil. Şu an değil.
Bence de şu an değil. Bekle Ahmet. Şu an değil.
Abi bir baygın verip çekebilirim şu anda bak.
Gördün mü lan beni?
Yelek almam lazım. Yelek yelek.
Baygın. Ya şu adamı tutturtmayalım da.
Onu çektim Ahmet.
Tamam.
Onu çektim de adam bize iyi yedirdi ha.
Oy tutsana Miran abi. Marketi bir sisleyebilir misin Mehmet abi?
Ay senin oyun kereta ananı. Çok kasıyor şu anda.
Müthiş kasıyor. Çok değil, müthiş. FPS sayacına bak nasıl düştü.
Sağdan adamlar gidiyor abi.
Nasıl düşmedi?
O sağdaki adama bir sprey yedirteyim.
At siktir.
Marked a location.
Düşmedi ya.
Miran abi tutsana beni. O adamı çekebiliyor musun Mehmet abi? Aa, adam geliyor dibimize bak.
O baygın şu anda.
Adam kendini.
Abi
Kask yelek yap kendine. Git kask yelek yap.
Yelek yapacağım kendime ya. Bomba çekti.
Bomba geldi.
Bomba.
Bomba var.
Geliyorum. Bende şok cihazı
Kendini
Bir tane daha var.
var.
kaldır abi.
Bir tane
Seni şey yap.
Kendini kaldır.
daha var. Bir tane daha var.
Niye kullanamıyorum şoku? Kullanmıyor.
Ben seni tutuyorum çünkü şu anda.
Oğlum şu baygını halledemedik mi ya?
Ne halledemedik, senin baygınla başlayacağım ha. Sen baygın yüzünden az da ölüyordum.
Oğlum senin var ya.
Ahmet niye sen o baygının peşine düştün ya? O adam var ya.
Adam da vardı abi orada. Dur.
Bekle bir.
Tut Mehmet abi. Kit kaldı mı bir de?
Marked a location.
Yani şuradan sıkıyor Ahmet.
Kit kalmadı benim.
Bende de yok. Bir tane tek kitim var. Para var mı kit almaya?
Abi.
Bıraktım Ahmet, bıraktım.
Sınır vardı ya, kit alma sınırı, benim 3 tane aldım. Aslında KNT olsa iyi ya. Dur KNT alabilir miyim?
Ahmet almış gitti.
KNT oynayacağım.
Biz buradan nasıl çıkacağız?
Herifler KNT oynuyordu.
Kurt adam mı olacağız? Ne olacağız?
Onun gibi bir şey abi.
Ahmetçik düşmese
Aslında bu sezon oynanır ha KNT. Öteki sezon oynanmıyordu ama.
Yok asıl öteki sezon oynandı abi.
sen Allah'ım ya Rabbim ya. Adam şurada bak bir kişi.
Marked a location.
Tane aha baydım abi, baydım.
Bakayım.
Tamam orada bir kişi baydım.
Alta mı girmiş o?
Hmm.
Şimdi sen nasıl çıkacaksın oradan?
AVM atıyor adama Ahmet.
Abi şu adama mı oynayacağız Mehmet abi? Kime oynayacağız?
Valla alana girmemiz lazım. Bu adam eğer o altta yatıyorsa işimiz çok zor.
Ben kurt adama dönüşeyim mi abi?
Ne söyleyeyim?
Ben dönüştüm. Helal. Ben dönüştüm kurt adama.
Alttaki tamam.
Girmemiz lazım.
Abi buradalar. Uzak darlama lan beni. Ben bombayı deniyorum çatıya. Sen şunu bir ye. Tamam baydım ben birisini.
Oo yukarıdaymış adam.
Suya düştü o.
Yo, yukarıda hala, yukarıda hala, yukarıda hala adam.
Çatıda çatıda.
Aynen çatı.
2'ye 2'ye 2 kaldınız. 2'ye 2 kaldınız.
2-1-1.
Biri dışarıda Ahmet. Adam solda atladı.
Bu dışarıdaki.
Alan dışı olmamız sıkıntı ya. İşaretine gelmedi ha.
Dönüştü mü lan adam?
Adam kurt oldu. O dönüştü dönüştü kurt oldu. Atlayacak şimdi önüne atladı bak.
Biz de oluruz abi.
Yat buraya.
Lan oğlum. Can gidiyor ha buradayken de. Hasbe böyle işim var ya.
Patates.
Gelsene abi.
Dur Ahmet dur. Can dönmezsem öldük. Can dönmezsek öldük.
Bir bomba gelirse öldük zaten.
Abi.
Kitle yok değil mi abi?
O buraya bomba atmaz. Senin atma siz. Ah be sis atma zaten adam burada olduğunu bilmiyordu.
Abi atma işte ya.
Ne yapayım mecbur yani.
<laughs> Yok değil mi?
Tutarken kafam çıkacak ortaya.
Çıkmaz da çıkmaz da tepe altında Ahmet gibi duruyordu ya.
Abi bir abi.
Oynatamıyorum ha. Haberin olsun o kadar oynanmıyor.
Gelecekler gelecekler. Bak bak koşuyor adam açıkta koşuyor.
Aha gördüm. Ulan. Kayadaki kaldı.
Tamam, diğeri önünüzde kaldı.
Hmm.
Aa, o vurdu. O eleman vurdu.
Onu bombayla.
Abi nasıl gitmedi o bombaya?
Dur Ahmet acele etme. Reloaded yapıyorum.
Bandajdayım.
Burada sağdan gelecek dikkat edin.
Aynen.
Aynen tam önünüzde. Aynı anda çıkın saldırın vurun.
Bomba var mı?
Ne kadar gıcık bir tepe ya.
Silahı bir deneyeyim bakayım.
Dön.
Abi bununla nasıl vuracağım ben adamı? Bununla vurmayı
Ahmet
Valla ben
deneyeceğim.
bunları hepsini betona uğraşın.
vuramazsam eğimsizlikten vururum. Bu çünkü hiçbir şekilde oynamıyor bu tepe.
<laughs> Abi eğim hiçbir şekilde oynamıyor.
Tamam da ayağa kalkacaksınız zaten. Ayağa kalkacaksınız zaten.
Ha, burası bir tık daha iyi. Eğer oynarsa adam soluna.
Abi alanı bekleyeceğiz mecbur.
Gö.
Mühür sandık.
Adam tam önünüzdeki yerde duruyor ya. Aynı anda çıkıp aynı andan çıkıp saldırın ya.
Orada yat. Bu da orada.
Yok abi. Bekleyelim değil mi?
Yeri çok iyi olan.
Beklemekte fayda var. Adam <laughs> yok ya böyle bir şey. Vallahi billahi böyle bir şey yok ya. Sen oradan iyi oynatamıyor.
Valla oradan bir tık oynuyor da buradan hiç oynamıyor. Oğlum gitti, bende eğim tamamen gitti.
Abi mecbur. Şu an mecburuz. Çok yedi. Hadi be.
Ya abi adam öyle sağlam yerde ki bizim yerimize bak, eğim oynamıyor, o oynamıyor, bu oynamıyor ya.
<laughs> Vallahi billahi ya. Vallahi billahi böyle bir şey yok ya. Evet, sonuçlarımıza bakalım arkadaşlar. Böyle bir şey yok Miran abi ya.
Ya şuraya bak ya, tavşan gibi ya.
Vallahi billahi. <laughs>
Yemin ederim böyle bir saçmalık yok ya.
13, 15, 20, 22 killik bir oyunda arkadaşlar.
Eğim oynamıyor, bir şey oynamıyor ya.
Sonraki PUBG Mobile videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.